Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Uzatmadan videoya geçelim. Sürüm bir on altı beş. Gitsene oğlum. <laughs> Hemen başlayalım. Gidip golemi öldüreyim. Bir dakika ayar yapayım ben, sesler çok. Evet, devam edelim. Hadi üç tane olmuş. Oğlum koysana. Heh. Golem nerede? Golem. Gel golem golem golem. Heh, orada. Yes. Heh. Evet, başladık. Nerede lan? Crafting'i ne? Ha. Envanterim. Tamam. Ha köylü. Ne satıyorsun? Neye neyi satıyorsun daha doğrusu? Eh çöp. Demirci mi lan o? He yok. Set vardır. Aset. Set vardır. Set set. Tıklasana oğlum. Güzel. Çok yakışıklı oldu. <laughs> Pek alışık değilim ya bu kontrollere. Alışamadım. A Şuradan bir tane yatak dızlıyorum ya ben.
Burada var, burada şu var. Burası ne? Tamam, devam ki. Harita var. Aa, orası sandıklı ev. Al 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 al. Demirci değil tabii ki. Bir demirci yani her şeye mal olur. <laughs> Neyse gel şuradan kazalım. Buradan değil. İleride. İleri kızım. <laughs> Buradan. Şurası tam. Demir. Aa, Mineshaft. Güzel. Sandık. Niye? Kömür al. Devam çöp.
Oh my god, bro. Oh, hell no.
Git git. Kış kış. Hadi gelsene. Arkadan creeper gelmiş. Ne? Neyse zaten köyün yakınındayız. Bir anda korktum lan diye. Sonra hatırladım. İşe yaramazları öldürüyorum ben bu köyde. Ben bu köyün başkanıyım. <laughs> Bir şey gördünüz mü ya? <laughs> Ben bir şey görmedim yani daha doğrusu. Tamam gidelim. Nereden girmiştik? Ha, şuradan. Denesem olur mu lan? Dur şuradan deneyeceğim. Koy şunu şöyle. Yanlış yer. Nerede? Ya ikide bir aynı yere giriyorum ya.
Lan kaç lan kaç lan lan ka. Vurma bana. Vurma bana. Öl. Öl lan. Birazcık kızdım birazcık. Hay amanı. Sakin. Lan. Eve gitmesene. A dur kova yapabilirdim. Ölelim. Ölelim abicim. Kova nerede? Kova nerede diyorum. Crafting nerede ya? Abi ya. Sakin ol. Suyu kaç. Tam oydu lan. Kırdığım gibi kazma da gitti. Dur. Yok yapamıyor.
on beş kömür çok. Hadi git. Evet, zırh yapalım. Gitsene. He. Son iki tane. Sonrasını almak gerekiyor. Almaya. İki saattir ha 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 ha. Bir susun ha. Nerede o? Orada değil. Oh be. Rahatladım. İki saattir ha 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 diyorlar. Şimdi elli sekize inip düz şey yapacağız ama ilk önce bir keşfe çıkalım değil mi ya? Aynen. Şu tarafa gidelim. Aa çöl. Çöl tapınağı var mıdır la? Aa bak buradan Nether'a gidebiliriz. Çöl tapınağı yok gibi ha. Aa. Yeee. Hadi çöl tapınağını keşfe keşfedelim. Hadi. Her insan gibi ortadan at.
Oo, altın. Güzel, al. Al, al, devamı çöp. Oo, altın elma. Bir bu değer, bir de şu kemikler. Köye geri döndüm. Evet. dokuz T N T. Şu bir tek, şu ikisi güzel ama çöp. Ha bir de şu var. Ne yapıyorsun oğlum orada sen? İki kişi misiniz bir daha amına? Hadi çıkın. Oğlum arkadaşını ittirme, düşecek. Heh. Aferin, çık. Çık. Öldüren mi? Aferin, böyle adam ol. Ha, pardon. Abi altınları ver. Abi altınları beni. Aa. <laughs> Yukarıdan golem düştü. Artık buradan da düşersiniz, ne diyeyim yani ben size. Golemi öldürmeye gerek yok. Ne haber? Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun dayı? Ha? Ne bakıyor? Pardon. Yanlışlıkla oldu ya. Hadi gidelim. Benim şimdi elmas bulmam lazım. O yüzden eksi on bire gideceğim. Dur buradan kazmayalım. Bunu buraya koyalım. <laughs> Ha.
Eksi on beş miydi? Yok, ben eksi on üçte kazıyorum. on ikide kazalım hadi. Abi geçemedim ya, dur. Dur. Hı. Ver. Maden. Oo, demir. Oo, lav. Hadi elmas. Hadi be. Çıkar çıkar. Lav varsa çıkar. Orada vallahi de orada. Ama iskelet orada yani. Heh. Dur bakayım. Neresi North? North. Bu taraf. North'a beş blok muydu? Dur bakayım yukarıda şey var mı? Yok. bir. Dur bakayım. Şu an lapisin tam üstündeyim. bir, iki, üç, dört, beş. Buradan aşağıya. Yok. Acaba dört blok muydu ya? Neyse, yapacak bir şey yok, çıkmadı. Demek ki çalışmadı. Dur bir de West'e deneyeyim. South, East, West. Burası bir, iki, üç. A. <laughs> Güzelmiş. Yok, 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 yok. Tamam. Lavın altında da olmadığına göre. Ve sayalım bir. Aha. Bir, iki, üç, dörttü normalde ama bir gitti. Yapacak bir şey yok.
Hmm. Burada yok. Oradan su akıyorsa orada elmas vardır. Ben bilirim. Aha. Ben bilirim. Bak elmas tam şurada. Bak. Deme deme bak. Bak kokluyorum tam burada. Bak ne dedim? Ben bilirim ya. Çok ya. Hayır hayır. Ölümle göz göze geldim bu madende. Bu madenden ben ayrılmam. Bu maden güzel. Bu madeni sö- Evet. Hep sen mi tezgah kuracaksın lan? Gel lan buraya. Patla. <laughs> Beleş. Ha. Aha. Bak şuralar fazlalık olmuş bir kere. Bak yani fazlalık çok fazla var. Buralar fazla olmuş bir kere. Yani bak fazla kullanmışsın bak. Şimdi daha güzel gözükecek. Bence daha güzel ya, değil mi? Bir ferahladı. Güzel güzel. Hadi bir kılıç da yapalım. Hiç yapmam normalde ama.
Kime vurabilirim bununla? Çok güzel lan tarıyor. Sevdim. Ama az hasar vuruyor. Ne haber lan mamut? Ne haber mamut? Heh. Güzel. Şimdi dediğimiz bir şey yapalım. Gidip ee, hmm, heh, obsiden kazalım. Sonra da bu bölümü bitirelim. Neredeydi demiştik? Ha, şuradaydı. <laughs> Oha, tek atıyor lan. Bu normalde tek atıyor muydu lan ineklere? Hiç hatırlamıyorum. İki atıyor diye biliyordum. Güzelmiş. Ama baltam kadar değil. Bloğun ucundaydım lan. Huu. Koyalım suyumuzu. Tamam kalsın abi, tamam. Abi hayır kalsın diyorum. Kalsın kalsın. Birazcık sinirliyim biraz. Ver basırımı al basana. He, almışım zaten. Obsidyenleri hızlandırılmış kazma vakti. on beş tamam yeter de artar. Bir tane fazla kazmışım. Hadi gidelim. Hazır gelmişken başarımı da alalım ya. Dur. Öldüm. A dur, lavda öleyim. Ay lavda gideyim. Bekle şimdi. İzleyin şimdi. Işınlanacağım. Bakın tam şuraya portal açtım. Hazır mıyız? Dur azıcık daha çıkayım. üç, iki, bir. Oh be, çıktım. Çok hızlı ışınlandım ya.
E neyse bugünlük yeter. Dur portal yapayım da öyle. Portalı yapayım da öyle etsin amca. Dur. Çakmak taşı var mı bende? Ya da çakıl yok. Gidip alacağız. Abone ol. Abone ol bak çıktı. Şansa çıktı bu arada. Ay abone ol çıkmadı diye bir öncekinde. Üç tane şey yaptım. Üçünde de çıkmadı. Neyse. Evet arkadaşlar bugünlük dur. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.